Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Gün içerisindeki maç listesinden oran şikeli maçların çalışmasını sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi maçlarımızı seçip daha sonrasında kupon için sizlere bırakacağım kupon oluşturma olayını. Burada çalışmalarımızı beraber yapmış olacağız. Seçimleri sizler yapmış olacaksınız arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş gol alt üst bölümüne gelip iki buçuk gol alt üst bölümüne gelip daha doğrusu buradan bir elliye kadar olan bölümü seçiyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar e, ana ligler, Türkiye Süper Ligi gibi ana ligler bazındaki liglerde oynanan maçları, karşılaşmaları ilk yarı sıfır beş gol üst olarak bir ellinin altında iki buçuk gol üstü gösteriyorsa oranı seçebiliyoruz arkadaşlar. Gelme olasılığı çok yüksek. Hemen buradan baktığımızda S T Gallen bu maç kupa maçı olduğu için bu maçtan uzak duracağım arkadaşlar. Taraf bahisi olarak girmek istersem S T Gallen'e verebilirim. O da bir yirmi dört. Bu düşük oranda dün biliyorsunuz Ankara Gücü Ankara Gücü maçını kuponumuza koyduk. Kuponumuz Ankara Gücü maçından yattı. O kadar düşük bir yirmi sekiz orandan tercih yapmamış olsaydık kuponumuz yatmamış olacaktı. Hemen arkadaşlar şöyle altı yedi burada şey var arkadaşlar. Maç sonucu bir oran şikesi taktiği var. Bodo Glimt Viking'i yener diye düşünüyorum. Hammarby maçında e, ilk yarı sıfır beş gol çıkar diyorum. Fakat oranımız çok düşükse oynamaya değmez. Bir de bu açıdan bakmak lazım. Evet, bir on iki hiç oynamaya değmez arkadaşlar. Küçük e, oranlarda maçlar seçip arkadaşlar kuponumuzu çok büyük risklere atmayalım. Dünkü Ankara Gücü maçında bu tercihi yaparken eğer bu şekilde düşünmüş olsaydık şu an kuponumuz tutmuştu arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Malmö Värnamo Malmö maçı maç sonucu iki olarak gösteriyor. Tek kutucuk boş olduğu için maç sonucu iki olarak işaretledik arkadaşlar. Hemen alt maçlara bakalım. Bodo Glimt Viking maçını zaten maç sonucu bir olarak işaretlemiştik. Burada Umman Ön planda olmayan bir lig. Bu yüzden ediyoruz arkadaşlar. Şurada Brezilya. Brezilya liginde de bu tür maçlar gelebiliyor. Fakat bir iki kez yanılttı beni. Riskine girmek istemeyen arkadaşlarımız varsa girmesinler. bir kırk bir, bir otuz dört. Şimdi şöyle en son yirmi üç otuz. Evet, komple arkadaşlar buradaki maçları seçmiş olduk. Yani çifte şans bölümünden seçebileceğimiz maçları seçmiş olduk. Bunun dışında ilk yarı maç sonucu bölümüne tıklayıp buradan kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer iki buçuk gol veya karşılıklı gol var şeklinde oran şikesini denemek istersek hemen baktığımızda arkadaşlar dört oranlı veya üç oranlı maçlar bakıyoruz. Bir maçta ilk yarı maç sonucu bölümünde açılan oranlarda üç bölümde ya dört oran veya üç bölümde üç oranı arayacağız demiştik. Eğer üç bölümde üç oranı bulursak karşılıklı gol var. Eğer üç bölümde dört oranı bulursak arkadaşlar iki buçuk gol üst olarak oynuyorduk. Bunu da şöyle Real e, Sociedad Barcelona maçına da arkadaşlar ne oynuyoruz? iki buçuk gol üst oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oluşturmuş olduğumuz maçlara geçelim. Bodo Glimt maç sonucu bir, Malmö iki, Gremio bir, Natu, Natuga bir, Real Sociedad Barcelona maçı da maç sonucu iki olarak seçtik arkadaşlar. Bunları bu şekilde kupon haline de getirebilirsiniz veya e, kafanıza yatmayan maç varsa çıkartabilirsiniz. Oranımız da toplamda altı on dokuz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi abone olarak verirseniz e, biz buradan e, sonuç itibariyle paylaşımlarımı ücretsiz olarak yapıyorum arkadaşlar. Ne YouTube'dan ne de e, sizlerden ücret talep ediyorum. YouTube'dan da para kazanmıyorum. Fakat e, belli bir aşamadan sonra artık bir şeylerin e, karşılık gelmesi gerekiyor. Ben de sonuç itibariyle birikimlerimi veya e, çalışmalarımı sizlerle paylaşıyorum. Beğeni veyahut da e, kanala abone şeklinde sizlerden de teselli bekliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.